Arkadaşlar sevgili davranışla Sumi Ator muydu neydi, böyle bir oyuna daha beraberiz arkadaşlar. Tabii iPad versiyonuyla Always al. Altı. Böyle arkadaşlar dövüş yapıyoruz. Yaptığımız bu oyun vergi oluşturuyorum. Tövbe tövbe ya. Bu ne biçim oyun derseniz ben de hiç yani aldım ve açtım. Bok gibi oyun ama güzel. Ya ikisi de en güçlüsü bu çok zor. Tabii ki de bunu seçeceğim. Çünkü normalde çok güçsüzler. Öldürürüm ki ben bunu. What the fuck? Yanlışım. Ha, bok gibi sağ seçmişim ya. Select map. Oha. Kırdın kırdın. Şimdi I go to Doms. Dancer. Get your party. Şimdi hemen tık. Arkadaşlar bu video kısa olacak çünkü akşama da video gelecek. Şimdi hemen tık. Allah senin belanı versin. Aldım. Oh. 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 Masa kırdım. Evet, masa kırdım. Hayır. Ben sandalye kırdım. Kontrolleri çok zor. Abi nasıl ya? İlk o düştü. Ben en iyisi dengede durmaya çalışayım. Zaten gelemez. Ben malım ya. Gittim yanlış tuşa bastım. Bunun hareket etmeme diye bir şey yok mu? Oha, Blue kafayı yedi. Kafayı kırdı ama yine de kafayı yedi. Of, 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 of. Tamam. Hayır. Yes. Bu dengede kalmaca gibi bir şey oldu. Hadi. Abi vuramadım. Vurdum.
Ya ben böyle demek istemedim. 4 kişi oynamıyor mu bunda? Yok artık. 4 kişi oynamıyorsa oyun göte girdi. No talk. Salak map. Bak bu sefer olacağım. Dojo'ya gidelim bunda. Dojo'da ben geber. Ya da çay partisi. Kitchen party aynen. Kitchen party. Masa kıracağım oğlum. Of ne vurdum ama. Ne vurdum ama. Kalk sen bir sandalye çek, ben de çekeyim öyle oturak. Gari git. Nasıl lan? Geri git. Abi ya. Bu ileriymiş lan. Ya mantıksa. Buradan kırdım. <laughs> Nasıl güldü lan ama? Hayatında ilk defa güldüğünü görüyorum. Oturdu lan. Ne yapıyor lan bu? Herkes banlaştı ya. Allah aşkına be. Böyle gay görünmedi hayatımda. Geri git oğlum. Oğlum Allah belanı verecek. <laughs> Yine gülüyor bak. Oğlum ben bu kez beni döverim ha. Amına kodum gayı, sen tanka düşmüyorsun. Abi geri tuşuna bassak geri gitmiyor. Oo, kafasıyla sandalyeyi kırdı. Kesin hastanelik. Ne biçim o ya? Kırdın kırdın. Dur ya, kasması gitti sonunda. Ya şimdi geri geldi. Oyun nedense kasıyor. Normalde hiç kasmaz. Lan ben bu sayemi seçtim. Gay mısınız oğlum siz? Gay mısınız? Ve arkadan bunları da kırabiliyorsunuz arkadaşlar. Kıramadım. Kıramadım. Durun gidin. Ya lan böyle. Oo, saklanan bölüm. Headshot. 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 Headshot.
Götüne vurdu mu gülüyor ha. Memesine vurduğumuzda acaba ne olur? Orası sanırım anladığımız yer. Yok yok, burasıymış. Tamam. Oha, açıyor bildim onu. Al, al, aç aç aç, oh, girdi. Ne yapıyorsun oğlum, kalk ya. Kalk var burada. Of, iki tane kırdım. Ha, tamam. Şimdi ben buna ezeceğim. Torpile vuruşu. Hadi. Yes. Tamam. Of of. Kalk kalk kalk. Bok gibi oyun amına koyayım. Harbiden bak, oyun çok kötü ya, sıkıldım direkt. Oğlum bu ne? Bu ne Allah aşkına? Allah aşkına. Şimdi şu site'de bir daha girmek istiyorum. Hadi buradan mı giriliyordu? Evet, gördüğünüzde kırabiliyorsunuz. Evet, gizli parta girdik. Tabii de böyle yapmayacağız. Alta gidebilmiyorsun. Sen şimdi bir diz çök. Diz çök. Lan ne yapıyorsun? Diz çök. Lan bak, evlenmek biri sana evlenme, sen evlenme teklif ettiğine diz çökmeyeceğim. Oğlum bak, diz çök, diz çök, diz çök. Anca böyle göt olur. Elini kırarım oğlum. Kalkma lan. Kalkma lan, hakkın yok. Of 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 of. Headshot. Headshot. Of, yine vurdum. Kırdım kırdım. Domalıyor bilin ya. Of, vurdum mu yuttu. Oha. Headshot. Öldü. Ay, yaşıyor. Kalk. Headshot. Bir de güldü ha. Harbi kezban.
Ne yapıyor lan bu? Oğlum düşsene. Kalkma kalkma. Oha! <laughs> Götünde kaldı. Allah harbi diyorum, bu ne lan? Artık öldüğünü anlayabilirsiniz arkadaşlar. Her yerinde kalıyor artık. Sekmiyor. Artık onun mezarına kazıyoruz arkadaşlar. Mezarı. Allah rahmet eylesin. Görmeyelim artık bu tip size. Artık istemiyorum ya ben bunun neden toprağa, iyi bari toprağa gömeyim de bir daha hatırlamayayım böyle bir herifin olduğunu artık. Cenabet be, bu ne lan? Onu kapatsana. Ne yaptın be şuraya? Ne biçim bitti ya bunun sonu? Allah aşkına be. Böyle bir ölüm olmaz ki. Totosunu da kapatalım bari. Yine insanlar şey yapmasın. Şurada da kapanmamış yerler var. Tövbe tövbe ya. Allah'ım be, bu ne biçim bir görüntü ya. Kapat şurayı da. Kapat. Allah aşkına kapat. Görmek istemiyorum. Arkadaşlar burada inşallah Allah izin verirse bu akşam çekeceğim videoda monitör gelecek. Hani benim bilgisayar bozulmuştu arkadaşlar. Ona monitör gelecek. İnşallah monitör yapar ve benim bilgiler silinmemiştir. Yani bilgisayardaki, çünkü bilgisayarda açmak için kurcalamıştım. İnşallah silinmemiştir arkadaşlar. Hypercam falan yüklemesi yine uzun sürecek. Çünkü izlediğim videoyu hatırlamıyorum. Ama yine uğraşacaksam o. Bir de bu gittikçe azalıyor, evet. Tam gömüldü böyle diyelim. Artık beyazdan maviye kaçan spastik herifi görüyoruz. Uçan top da çok ağır gidiyor. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar da izlediğiniz ve abone olduğunuz için çok teşekkürler. Hoşça kalın.